Öncelikle bugün 14 Mart Tıp Bayramı, huzurlu bir yaşamın mimarları olarak sağlık, şifa dağıtmak üzere devletimizi temsilen yurdumuzun her köşesinde hizmet veren hekimlerimizin, sağlık çalışanlarımızın 14 Mart Tıp Bayramı'nı buradan TV366 ve sevgili İrfan ve ben birlikte kutluyoruz. Aileleriyle birlikte sağlıklı, huzurlu, başarılı günler temenni ediyoruz.
Evet.
Bu noktada Tıp Bayramı ile ilgili kısa bir değerlendirme senden alalım sevgili İrfan.
Ya sağlıkçıların, sağlık sektörünün, doktorların, hemşirelerin, hatta sağlık sektöründe çalışan herkesin ne kadar önemli işler yaptığını pandemide aslında geçtiğimiz 2 yıl içerisinde hepimiz gördük. O zamandan beri söylüyoruz. Bu virüsle de olsa pandemiyle bir savaştı ve savaşta en önde olan onlardı. Bayramları kutlu olsun. Bir gün değil, her gün bayramları olsun.
Tabii bu arada evet, yani bayram tadında kutlayabilecekleri günler inşallah kısa sürede ulaşırlar diyelim.
Bayram gibi günler olsun yani. Evet.
14 Mart Tıp Bayramı vesilesiyle bugün Kastamonu'da da yurdun dört bir yanında olduğu gibi Kastamonu'da da bazı programlar vardı. İl Sağlık Müdürlüğü tarafından Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan Şehit Şerife Bacı, Atatürk ve Şehit Şerife Bacı anıtına çelenk sunumu yapıldı. Kastamonu Aile Hekimleri Derneği Başkanı Doktor Serdar Arduç ve Kastamonu Çankırı Tabip Odası Başkanı Doktor Yusuf Öztürk tarafından da bir başka programda bir çelenk sunumu gerçekleştirildi ve günün devamında da çeşitli etkinliklerle, ziyaretlerle 14 Mart Tıp Bayramı kutlanmış oldu. Tabii şehrimizde şu anda iki özel hastanemiz var. Birisi Özel Nefes Hastanesi, diğeri ise Özel Anadolu Hastanesi. Bu iki hastanemizde de günün önemine binaen bazı programlar gerçekleştirildi.
Evet.